Hepinize selamlar arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Mad City oynamaya devam ediyoruz. Arkadaşlar bu benim ilk sesli videom. Yani ilk sesli videom bu. Onun için bir like gelebilir mi? Ne olur? Like patlaması gelebilir mi ya? Bir 15 like gelebilir mi? Yani beni duymayanlar olabilir. Beni izlemeyenler olabilir. Bana abone olmayanlar olabilir. Onun yüzünden beni yani abone olun, like atın. O, ne olur. Neyse ne olur demeyeceğim. Şimdi bugün sizlerle birlikte ben size 318 bin liram var. Ve onları bugün 400 bin liraya kadar getireceğim. Elimden gelince kasacağım. Kastıkça kastıkça oynayacağız. Ve size bir tane 1 milyon liraya gidip ne alacağım göstereceğim. Bir tane jet var 1 milyon liraya. Bilenler varsa yoruma bir yazabilir mi adını? Bekliyorum. İşte neyse yazın siz de. Videomuz bu kadar değil. Şimdi göstereceğim. Sonra kapatacağım videoyu. Şimdi evet, burada gördüğünüz gibi bakın Falcon diye. Bence görünüş güzel. Bence 1 milyon liraya değer. Güzel bir Falcon para biriktirip alacağız. Bugün de videomuz böyleydi. İlk sesli videom bu. O zaman bye bye. Bye.